Herkese merhabalar. Ben Onur Canbal. Bugün sizlerle birlikte bu genel piyasa yorumunu beraber gerçekleştiriyor olacağız. Mesut Bey yıllık izinde olduğu için bu hafta pazartesi, çarşamba ve cuma günleri bugün on dörtte başlayan ve on dört on beşe kadar yapılması planlanan bu genel piyasa yorumunda ben birlikte olacağım sizlerle. Şu an için genel olarak piyasa yorumunu, piyasa yorumuyla başlıyor olacağız. Sonrasında da genel piyasadaki beklentiler, piyasadaki gelişmeleri hızlı bir şekilde yorumlamaya çalışacağım. Burada bugün, bugün saat akşam yirmi sıfır sıfırda, saat akşam sekizde Üzeyir Bey e, teknik e, analiz eğitimi yapacak. E, orada hisse bazı sorularınızı daha geniş bir e, çerçevede, daha geniş bir imkanda yanıtlama e, fırsatınız olacak. O e, akşamki yayında Üzeyir Bey'e hisse bazı sorularınızı iletebilirsiniz. Bu tarafta e, hisse hakkındaki temel bilgilerinizi, merak ettiğiniz hisselerle ilgili teknik analizleri Üzeyir Bey'den akşam saat sekizde alabilirsiniz. Genel olarak piyasalara bakacak olursak bu tarafta e, bugün özelinde endekste sabah biraz daha karışık bir açılış gördük. E, hafif alıcı bir açılış vardı ama yurt dışı piyasalara kıyasla baktığımız zaman endeksteki açılışın daha sınırlı kaldığını gördük. Bunun da temel nedeni aslında e, Moody's'den gelen e, not indirimiydi Cuma günü. Normal şartlarda planlı bir e, değerlendirme değildi bu ve e, Türkiye'nin kredi notunun düşürülmesi ve görünümün hala daha negatifte bırakılması dikkat çekici, şaşırtıcı bir durum oldu. Bu gelişmeye bağlı olarak e, dolar T L cephesinde gün içerisinde açılışın ardından yukarı yönlü hareketler gördük. Şu an için yedi kırk dokuzlu seviyelerde dalgalanan bir kur var. E, burada yedi elli seviyesi de biraz psikolojik olarak da önemli bir seviye. Burası aşılacak olursa e, yukarı yönlü hareketlerin güç kazanma ihtimali var. Yani bugüne baktığımız zaman e, genel olarak dolar endeksinin küresel çapta E, bu tarafta e, dolar endeksinin doksan üçlü seviyelerde bir miktar geri çekilmeyle işlem gördüğünü görüyoruz. Yani dolarda e, genel bir değer kazanımından bahsetmek zor.
Bir miktar e, T L tarafındaki zayıflamayı getiren husus e, Moody's'den gelen bu cuma günkü piyasa kapanışından sonra gelen açıklama oldu. Bunun da etkisi var. Ee, onun haricinde e, bu cephede baktığımız zaman e, kur cephesindeki sabah saatlerindeki yükselişin ardından piyasada bir miktar bocalama görülse de bir süredir direnç olarak çalışan önemli bir seviyenin şu an için aşıldığını söylemek mümkün. Onu da grafikten e, şu şekilde paylaşabilirim. Şurada yakınlaştığımız zaman da günlük grafikte baktığımızda bir süredir, hatta burada e, Ağustos e, içerisinde zaman zaman yukarı yönlü denemeler oldu ama e, Ağustos ayından bu yana baktığımızda elli günlük ve iki yüz günlük üstel ortalamalar içerisine sıkışan bir e, endeksten söz etmek mümkün. Burada şu sarı renkle görmüş olduğumuz e, ortalama elli günlük üstel ortalamayı, alt tarafta ise da kırmızı renkle görmüş olduğumuz e, ortalamada iki yüz günlük üstel ortalamayı işaret ediyor. E, burada son günlerdeki yükselişlerde, özellikle geçen hafta yaşanan yükselişlerde elli günlük üstel ortalamanın güçlü bir direnç olarak çalıştığını takip ediyoruz. Yine aynı şekilde burada e, Ağustos ayının son döneminde, e, son günlerinde test edildiğini görüyoruz. Yine Ağustos ayının son haftasında, yine öncesinde Ağustos ayı ortalarında elli günlük üstel ortalama güçlü bir direnç olarak çalışıyor. Bugün tekrardan endekste e, etkili olan alımlarla birlikte ki yurt dışı piyasalardaki toparlanmanın da e, baktığımız zaman buna katkısı var. Onu da şöyle hemen hızlıca gösterebilirim sizlere. E, yurt dışı piyasalarda Amerika vadelerinde yüzde birleri bulan e, hatta aşan yükselişler söz konusu. Sabah saatlerinde biraz daha fazlaydı e, buradaki yükseliş. Amerika, e, Avrupa tarafında da özellikle sabah daha pozitif bir görünüm vardı ama buradaki kazançların bir miktar zayıfladığını görüyoruz. Lakin yine de küresel risk iştahının genel olarak korunduğunu söyleyebilmek mümkün. Bugün özelinde e, açıklanan ekonomik verilere baktığımız zamansa hızlıca şurada e, Euro bölgesinde ve Türkiye'de sanayi üretim rakamları takip edildi. Yurt içinde sanayi üretim rakamı e, aylık bazda sekiz virgül dörtlük yüzde, e, yıllık bazda ise yüzde dört virgül dörtlük bir artışı işaret etti. Piyasa tarafındaki konsensus beklentiler biraz karışıktı. Yani net bir medyan beklentiden bahsetmek güç ama beklentilerden önemli bir ölçüde sapma göstermeyen ve toparlanmanın devam ettiği bir sanayi üretimi rakamını görmüş olduk. Bu da en azından hani piyasalar tarafında çok ciddi bir alımı veya yukarı yönlü hareketi beraberinde getirmese bile bir bozulmanın önüne geçmiş oldu. Öte yandan dediğim gibi Euro bölgesinde de açıklanan yine sanayi üretim rakamları takip edildi. Euro bölgesinde açıklanan rakamlar da beklentilere paralel geldi. Yıllık bazdaki iyileşme, toparlanma daha e, güçlüydü burada da. Bunun da e, yine risk iştahını bozmayacak bir gelişme olduğunu söylemek mümkün. E, bugünkü önemli haber, çok önemli bir veri akışı yoktu bugün. Yani sabah Türkiye'de sanayi üretimini takip ettik. E, devamında Euro bölgesindeki sanayi üretimini takip ettik. Günün kalanında sakin bir gün var. Haftanın ilerleyen sürecine doğru daha da yoğunlaşan bir ekonomik takvimle karşı karşıya kalacağız. Bunu söyleyebilirim.
E, Salı günü yine Amerika cephesinde yoğun ekonomik veriler var. E, Çarşamba günü F E D toplantısı, Perşembe günü Japonya ve İngiltere Merkez Bankalarının toplantıları. Tüm bunlar bu haftanın öne çıkan gelişmeleri olacak. Malum son süreçte e, merkez bankalarının açıklamaları önemli. Zaten Mart sonundan bu yana piyasalarda görmüş olduğumuz toparlanmanın temelinde de yatan gelişme, e, merkez bankalarının, hükümetlerinin eş güdümle, eş bir şekilde hareket ederek, eş anlı hareket ederek ekonomileri desteklemeye yönelik atmış olduğu güçlü adımlar. Ve e, gerek bu önceki haftalardaki Powell'ın söylemleri, gerek geçen haftaki E C B Başkanı Lagarde'ın söylemlerine dikkate aldığımız zaman uzun bir süre düşük faiz ortamının ve bol likidite ortamının devam edeceğini söyleyebiliriz. Bu orta uzun vadede e, baktığımız zaman piyasalar açısından önemli bir gelişme. Yani piyasaları destekleyebilecek önemli bir husus. Bu tarafta e, önümüzdeki günler açısından da baktığımız zaman, bu arada yorumlarda sesi biraz yükseltir misiniz diye bir talep var. E, burada sesi de ben e, şu an için tekrardan yükselttim. Umarım daha iyidir ses kalitesi de. Dediğim gibi <clears throat> kısa vadede hala daha riskler var. Yani önümüzdeki günlerde, süre haftalarda mevsimsel etkiler nedeniyle salgın kaynaklı riskler tekrardan gündeme gelecek olursa bu durumda e, bu tedbirler yaşa-, alınacak ve ekonomik ekonomilerde gözlenen toparlanmaya hız kesecek olursa bu ciddi bir düzeltme getirebilir piyasalara. Öte yandan Amerika'da Kasım ayı yaklaştıkça e, seçime yönelik endişeler veya buradaki belirsizlik ortamı da piyasalarda volatiliteyi arttırabilir. O nedenle bunlar kısa vadeli riskler olmakla birlikte biz orta uzun vadede bu bahsettiğimiz düşük faiz ve bol likidite ortamından kaynaklı olarak hisse piyasalarında pozitif görüşümüzü korumaya devam ediyor olacağız. Bugün endekste de bu görünüm, e, hafta başlangıcındaki bu görünüm görece olumlu. Yani biz bugünü bin yüz beş seviyesi üzerinde elli günlük küresel ortalamanın geçtiği bin yüz beş üzerinde kapatabilirsek bu, e, devamında, e, bin yüz yirmi iki ve onun da üzerinde, e, Ağustos ayı içerisinde test edilen kabaca şu bin yüz kırk bir seviyesinin, e, önemini arttıracaktır. Yani bin yüz yirmi iki ara, de, ara direnç, devamında ise bin yüz kırk bir seviyesi ise, e, burada biraz daha orta vadeli kırılımın yaşanabilmesi açısından önemli direnç seviyesi olacak. E, eğer devamında yurt dışı piyasalardaki seyir de bizi destekleyecek olur veya kur kaynaklı ekstra bir hareket görmezsek bin yüz kırk bir üzerinde ise tekrardan endeks cephesinde, e, bu tarafta şöyle gösterebilirim. bin yüz seksen ve devamında da bin yüz, bin iki yüz seviyeleri, bin iki yüz beş seviyeleri şu aralığa doğru hızlı bir yükseliş görebiliriz. Çünkü, e, Temmuz'un son haftasında yaşanan kur kaynaklı hareketlerle iki günlük, e, fiyatlamayla birlikte, e, burada bin yüz, bin iki yüzlü seviyelerden kabaca hızlı bir şekilde bin yüz yirmi seviyesine kadar bir inen bir endeks vardı. Düşüş kaydeden bir endeks vardı. O nedenle bin yüz kırk bir seviyesini aşabilir ve üzerinde tutunma sağlayabilirsek buradaki fiyatlamaların da hızlı bir şekilde bizi tekrardan, e, bin sekiz yüz, bin yüz seksen, bin iki yüz beş aralığına doğru götürme ihtimali oldukça yüksek. E, burada da belki bin yüz altmış seviyesini ara direnç olarak izlemek mümkün. Geri çekilmelerde ise yüz günlük üstel ortalamanın son günlerde şu turuncu renkle görmüş olduğumuz ortalama destek olarak çalıştığını söylemek gerekiyor. bin doksan beş. Açıkçası bin doksan beş altında bir kapanış görmediğimiz sürece kısa vadeli teknik po-, seviyelerin, e, teknik, e, pozisyonları korunabileceğini değerlendiriyoruz. Bu seviyenin kırılması durumunda belki satışlar biraz daha hızlanabilir. O durumda da zaten, e, bir süredir, e, sıklıkla bahsediyoruz. Gerek bültenlerde, gerek yayınlarda, gerekse Mesut Bey de daha önce gerçekleştirdiği yayınlarda da sıklıkla ifade etti. bin yetmiş beş bin altmış dört bu aralık bizim için önemli bir destek bölgesi olacak. Eğer burası kırılacak olursa daha ciddi düşüşler de görebiliriz. Yani şu an için endeksteki, e, bugün hacim desteği de önemli tabii ki. Şu an için on milyar T L civarında bir işlem hacmi var. E, baktığım zaman yani sekiz nokta altı milyar T L'lik bir işlem hacmi var. Bugünü eğer yirmi milyar T L'lere yaklaşan bir işlem hacmiyle kapatabilirsek, önceki, e, cuma günkü on dört buçuk milyar T L'lik işlem hacminin üzerinde bir hacim gelirse bu yükselişlerin de hacimle desteklendiğinin bir, e, göstergesi olabilir. O nedenle, e, bin yüz beş üzerinde bir kapanış ve hacmin desteklemesi dediğim, bu bahsettiğimiz bin yüz yirmi iki ve bin yüz kırk bir seviyelerin önemini arttıracaktır. Yine hızlıca, e, vadeli kontrata da bakacak olursak bugün özelinde o tarafta da zaten, e, Mesut Bey de, e, genelde yayın başlangıçlarında vadeli kontratı da, e, genel olarak değerlendiriyor. Burada bir süredir devam eden bir yükseliş trendinden, saatlik bazdaki grafiklerde bir süredir devam eden yükseliş trendinden bahsetmek mümkün. Ve bu yükseliş trendi de, e, genel olarak bakıldığı zaman, e, bu tarafta güçlü bir şekilde çalışıyor. Şunu hızlıca çizeyim. Bu taraftaki yükseliş trendinin daha önce, e, burada yine, e, gün, gün be gün baktığımız zaman kısa vadeli çizdiğimizde de keza bunu görmek mümkün. E, genel olarak çalıştığını görüyoruz. Burada, e, önemli teyit noktaları alındı ve endeks tarafındaki yukarı yönlü hareketin ve piyasalardaki bu pozitif ayrışma isteğine devam etmesiyle birlikte kısa vadede bu çizilen, e, yükseliş trendinin genel olarak korunduğunu söylemek mümkün. Bu seviye şu ana kadar, e, bizim için önemli bir teyit noktası. Yani bin yüz kırklı sev-, bin iki yüz kırklı seviyeler vadeli kontratta kısa vadede, çok tabii ki kısa vadeli bu oldukça e, kritik. Yani bu seviye üzerinde kalıcılık korunduğu sürece de vadeli kontratta, e, biz, e, endeks otuz vadeli kontratında da yukarı yönlü pozisyonların korunabileceğini düşünüyoruz. O nedenle, e, şu an için buradaki görünümde pozitif olduğunu söylemek gerekiyor. Endeksteki bist yüz endeksinin nasıl bin yüz beş puan üzerinde direnci, e, test ediyor. Şu an olumlu bir fiyatlama var. Vadeli kontratta da bunun korunduğunu söyleyebiliriz. Burada kritik olarak ilk olarak bin iki yüz elli seviyeler önemli. bin iki yüz elli seviyesi bu tarafta aşılabilecek olursa yukarı yönde, e, Devamında fiyatlamalar tarafında bin iki yüz altmışlara doğru, altmış beşlere doğru hızlı bir fiyatlama görebiliriz. Bu da zaten endeksinde bin yüz yirmi ikili seviyelere doğru fiyatlamasının da aslında e, paralelinde gerçekleşebilecek bir fiyatlama. O nedenle şu an için vadeli de, e, vadeli kontrattaki teknik görünümünde e, genel olarak olumlu olduğunu söylemek mümkün. Ancak burada e, bin iki yüz elli seviyesine doğru fiyatlamalarda bir miktar zayıflamanın yaşandığını, aşağı tarafta ise bin iki yüz kırklarda ise burada bir miktar e, destek bulunduğunu söylemek mümkün. Yani saatlik bazda da bir sıkışmadan bahsetmek gerekiyor. Ama bahsettiğim bu bin iki yüz elli seviyesi aşılacak olursa burada da hızlı hareketler görebiliriz diye değerlendiriyorum. Onun haricinde bugün özelinde bankacılık tarafı biraz zayıf seyrediyor. Son günlerde sektör paralelinde e, resmi kaynaklara dayanmayan haber akışlarının yaşandığını görüyoruz. Bu tarafta ne yazık ki e, doğruluk e, kan, e, kaynaklardan teyit edilemeyen haberler nedeniyle veya belki beklentiler nedeniyle sert fiyatlamalar yaşanabiliyor. Bunu geçen hafta aslında e, enerji sektöründe ve petrokimya sektöründe gördük. Yine bankacılık tarafında da e, burada belli başlı e, doğruluğu kanıtlamayan veya doğrulanamayan e, haberler dolayısıyla bankacılık endeksinde de yükselişler yaşanmıştı. E, şunu söyleyebilirim, bankacılık tarafında kısa vadeli genel görünüm görece zayıf kalmaya devam ediyor. E, bankacılık endeksinin genel e, tablosunu açacak olursak burada yirmi iki günlük üstel ortalama e, son zamanlarda bankacılık sektörü için güçlü bir direnç olarak çalışıyor. Şu yeşille görmüş olduğumuz çizgi. Şu diğerlerini temizlersem belki e, daha rahat görebilirsiniz siz de. Bu tarafta e, Perşembe ve Cuma günü yirmi iki günlük üstel ortalamanın, yani bin yüz yirmi ikilere tekabül eden e, seviyenin test edildiğini gördük. Ancak tam üzerinde bir kapanış yaşanamadı ne yazık ki. Bugün de zayıf bir seyir var. E, bankacılık tarafında orta uzun vadede bizim araştırma birimimizde genel görüş, özellikle özel bankalarda mevcut fiyat seviyelerinin işaret etmiş olduğu iskonto dikkate alındığında uzun vadede yukarı yönlü bir potansiyel var. Ama kısa vadede önümüzdeki süreçte tekrardan bu salgınla kaynaklı e, bahsetmiş olduğumuz belirsizliklerin de biraz daha yavaş yavaş ön plana geliyor olması ki e, burada e, te, vaka sayılarında günlük bazda rekor artışlar yaşanıyor. Bu sabah da bu, bugün de bunu gördük açıklanan rakamlarda. E, ilerleyen süreçlerde belli tedbirler gündeme gelebilir. Yani bu belki Mart ve Nisan'daki kadar sıkı tedbirler olmayabilir ama e, Türkiye özelinde konuşacak olursak örneğin seyahat kısıtlamalarının tekrardan gelme ihtimali e, bence azımsanmamalı. Bunun gibi belli başlı tedbirler küresel çapta da dünya çapında da yankı bulabilir. Yani çünkü e, aslında içinde bulunduğumuz süreç sağlık sistemiyle ekonomik sisteminin işlerliğini sürdürebilmek, e, sürdürebilecek dengeyi kurmaya çalışmakla geçiyor şu an için. E, burada tedbirler getirildi çünkü o dönemde sağlık sistemi üzerinde biriken çok ciddi bir yük vardı ve insanların e, burada e, hastanelerde yer bulabilmesi için, tedavi alabilmesi için bu tedbirlerin getirilmesi gerekiyordu.
Ancak bu tedbirlerin uzun süre uygulanması da mümkün değildi. Çünkü bu sefer de mevcut ekonomik sistem uzun süreli kapanmaları kaldırabilecek bir yapı değil. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte Mayıs'tan sonra tedbirler gevşetildi. Bunun doğal bir sonucu olarak toparlan, e, ekonomilerde toparlanmayı gördük. Bu piyasalarda yükselişleri beraberinde getirdi. Ama bunun bir diğer sonucu da vaka sayılarının artış kaydetmesi. Tekrar sonbahardayız. Önümüzdeki günlerde mevsimlerin soğumasıyla birlikte, havaların soğumasıyla birlikte ve kış aylarının gelmesiyle birlikte vaka sayılarında gözlenecek yükseliş yine sağlık sisteminin işlerliği üzerinde, e, devamlılığı üzerinde baskı yaratabilir. Bu durumda tekrar tedbirler gelebilir. Amerika seçimleri, tekrar tedbirler derken bir düzeltme görebiliriz. O nedenle bankacılık tarafında da bu nakit akışlarının tekrardan bir miktar bozulma, ödeme alışkanlıklarının tekrardan bu bozulma ihtimali var. Kar marjlarındaki zayıflama beklentisi zaten bu zamana kadar bankacılığı zayıf tutuyordu. O nedenle şu an için kısa vadede en azından teknik olarak bir alım yapılacaksa bile yirmi iki günlük üstel ortalamanın, yani bin yüz yirmili seviyelerdeki e, direncin aşılması gerektiği, üzerinde bir kapanışın teyidinin alınması gerektiğini düşünüyoruz. O durumda belki yapılacak teknik alımlarda bankacılık sektörü için, endeksi için bin yüz kırklı seviyeler, seviyelere kadar bir tepki hareketi gündeme gelebilir. E, devamında da bakacak olursak burada tekrardan bin yüz altmışlara doğru, bin yüz altmış seviyesine doğru bir hareket gözlemleyebiliriz. Ama önce teknik olarak teknik bir alım yapmadan önce şu yerdeki yirmi iki günlük üstel ortamının aşılması gerekiyor. Onun haricinde kısa vadeli teknik görünüm zayıf kalmaya devam edebilir. Sanayi sektöründe de bugün yüzde birlik alımların olduğunu görüyoruz. Endeks tarafında bugün endeksi yukarı taşıyan e, temel hisselere bakacak olursak da Ereğli, Tüpraş, Kardemir, Şişe, Turkcell diye e, sıralandığını, yani ağırlıklı olarak sanayi e, sektörünün bugün endeksteki yükselişlere öncülük ettiğini söylemek mümkün. Devam eden süreçte özellikle burada enerji ve petrokimya sektöründeki gelişmeler, Doğu Akdeniz tarafındaki yaşanan gelişmeler, kur hareketleri yakından izleniyor olacak. E, genel olarak yoğun bir gündem altındayız aslında. Aşı kaynaklı çalışmalar, olumlu haber akışları geliyor. Bunlar do, e, buradaki haberleri takip ediyoruz. Ama baktığımız zaman tabii ki belli başlı riskler de gündemdeki yerini koruyor. E, toparlamam gerekirse şöyle söyleyebilirim. Önümüzdeki süreçte takip edeceğimiz temel husus e, salgın vaka sayılarındaki artışların hızı ve yeniden tepkilerin gündeme gelip gelmeyeceği olacak. Bu olumsuz bir senaryo olur. Piyasalarda ciddi küresel çapta düzeltme hareketleri görebiliriz. Yine Amerika'da Kasım'da seçim var. Bunun öncesi bu seçim yaklaştıkça volatilite artışı kaydedebilir piyasalarda. Güvenli liman talebi güç kazanabilir bu durumda riskli varlıklarda kalmak istemeyen yatırımcılar açısından. Bunun e, hisse piyasalarına düzeltme getirdiğine, altına e, bir miktar destek olduğunu görebiliriz. Yine Amerika-Çin arasındaki gerilim, seçim öncesinde bunun dozunun daha da artma ihtimali var. Şu an içinde zaten oldukça gergin bir süreçten bahsediyoruz. Bu süreç önemli.
E, bunlar yurt dışında takip edeceğimiz önemli risk başlıkları. Türkiye cephesinde ise, yurt içinde ise e, kur cephesi tabii ki önemli. Temmuz'un son haftasından bu yanaki fiyatlamalara ve endeks üzerindeki buradaki oluşan baskıya baktığımız zaman bunun temel nedeni kur tarafındaki fiyatlamalardı. O yüzden kuru, e, dolar T L kurunu özellikle yakından izliyor olacağız. Aynı zamanda Doğu Akdeniz'deki gelişmeler e, önemli. Burada zaman zaman tansiyonun yükseldiğini, zaman zaman da karşı olarak e, müzakere yapılabileceğine dair söylemlerin geldiğini görüyoruz. Eylül'ün ilerleyen günlerinde, yanlış hatırlamıyorsam yirmi dört Eylül'de Avrupa Birliği'nin bir toplantısı olacak. E, Liderler Zirvesi galiba. Burada daha öncesindeki söylemlerde Türkiye'ye bir yaptırım getirebileceği tehdidinde bulunulmuştu. Bu sürece kadar bir müzakere, bir e, burada diyalog e, kurulamazsa Yunanistan'la Avrupa Birliği'nin bu taraftaki tutumu önemli olacak. Bu açıklama ilk geldiğinde Avrupa Birliği'nden T L varlıklarda sert bir satış görmüştük. yirmi dört Eylül yanlış hatırlamıyorsam, yine takvimden de çok hızlıca kontrol edeyim son olarak yanlış bir bilgi vermemek adına. Ee, burada dediğim gibi e, bu tarafta gelecek açıklamalarda aynen yirmi dört Eylül A B zirvesi var. Burada herhangi bir yaptırım kararı çıkacak olursa bu da baskı yaratabilir. Bizim piyasalar nezdinde de takip edeceğimiz temel nokta bu. Bugün bin yüz beş üzerinde kapanışlar endekste yukarı yönlü hareketlerin devamlılığını bin yüz yirmi iki ve bin yüz kırk bir seviyelerini beraberinde getirebilir diye düşünüyorum. E, genel olarak bir piyasa yorumu yapmaya çalıştım. Normal şartlarda biraz daha belki kısa tutup hisse e, sorularınızı da almaya çalışabilirdim ama yayının başında da söylediğim gibi bugün akşam saat sekizde Üzeyir Bey e, geniş bir teknik e, sorularınızın cevaplanacağı bir canlı yayın gerçekleştiriyor olacak. O nedenle orada bugün sorduğunuz ve benim cevaplayamadığım e, hisse sorularınızı akşam saat sekizde başlayacak canlı yayında Üzeyir Bey iletebilir. Orada e, sorularınızın, hisse bazlı sorularınızın cevaplarınızı, cevaplarını alabilirsiniz. Ben katılımınız için sizlere teşekkür ediyorum. E, burada sözlerimi sonlandırıyorum. Herkese iyi günler dilerim.